Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte yeni açtığımız fakirhanemizde milletin çöplerini toplayıp tertemiz etmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ya işte ben de sonra dedim ki bu da mı şakaydı <laughs> falan. Ananı, takipçiler gelmiş.
Ulan ne ibnesin lan.
Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte fakirhanemizde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son yeni mallar almıştık. Yeni malları döşemiştik. Bugün dükkan açarsak bunları satacağız inşallah. Dükkanımızın açılışını da yaptık. Açar açmaz tabii millet hemen gelmeye başladı. Bir sakin olaydınız. Neyse bu çöpleri buraya atacağız herhalde de. Nasıl atacağız lan? Çöpü buraya at. Ha, G'ye basacakmışım. Tamam attım. Lan dilenci, sana da para vermedim ama sana şimdi vermeyeceğim oğlum. Sen de hiç dilenciye falan benzemiyorsun ama senin durumun benden iyi. Şu üste başa baksana oğlum.
Senden benden zengin bunlara.
Bu arada hemen mallar gelmiş arkadaşlar. Bunları da hemen bunların içine atalım. Hızlı bir şekilde gelişmemiz lazım zaten. Yeni bir eleman daha almayı düşünüyorum. Tabi verirlerse alacağız daha. Şimdi hemen alamayız da.
Nasip de varsa.
Lan ben daha dükkanı yeni açtım. Açar açmaz nasıl pislettiniz dükkanı? Ağzınıza tüküreyim ben size. Aa, aa! Mallarımız satılıyor arkadaşlar.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
Helal lan oğlum, bu neyim lan, bu nasıl bir tip lan? Şu anime dizilerindeki gibi tipi yok mu adamın? Anime dizilerindeki tiplere benziyor. Ya oğlum buradaki alım satım şeyleri niye bu kadar az ya? Vallahi var ya, şu 10.000 lira krediyi biriktirip ödeyemeyeceğiz diye çok korkuyorum ya. Ondan sonra gelip dükkanımı elimden alacaklar, öyle değil mi hanımefendi ya? Bizim işimiz zor arkadaşlar. Dur bakalım şimdi yeni bir eleman alabilir miyiz acaba? Personel. Personel alabilmek için aha 200 lira karşılığında. Aa, yeterli paramız yok. Yeterli paramız olmadığı için ikinci eleman alamadık. Gelin buyurun efendim. Buyurun buyurun buyurun, hoş geldiniz. Verin elinize sağlık, verin verin. Allah'ım ya Rabbim, gene pislik malı getirdiler. Üstlerinde tüy mü birikmiş, ne olmuş? Pislik pislik kızım. Kızım orada boş durma, boş. Hadi çalış bakayım hadi. Bir sürü mal getireceğim şimdi ben sana. Şuradan çıkanı bunu da buraya koyalım. Başka çıkan şu da çıkmış bak. Şunu da alalım. Hemen geliyorum beyefendi, bir saniye. Hemen geliyorum efendim. Buyurun efendim. Bir dakika efendim. Buyurun efendim, ne istiyorsunuz? Ha, siz şey mi aldınız? Ha tamam. 10,5 dolar. Güzel oğlum, bunları satışlar 10 numara. Hemen ben ne yapayım biliyor musunuz? Birkaç tane daha mal sipariş edeyim, orayı dolduralım. Sen bundan bana bir 5 paket daha gönder ya. 5'er paket daha göndersin bu. Aynen öyle, 5'er paket daha söyleyelim, hemen gelsin. Paramız da azalıyor. 200 lirayı yapamıyoruz ama sata sata yaparız ya. Sen ne istiyorsun? Bir numarayı mı istiyorsun? Çıkmış mı? Ha çıkmış. Buyurun hanımefendi, çıkmış çıkmış. Oğlum bir dursaydınız ya. Ben daha ne olduğunu anlamadan hemen bunlar benim elime işleri kilitledi. Bunlar da yerleşti. Şuradan çıkan mallar da var. Bizim eleman da şimdi orada bomboş duruyor. Ağzına tükürdüğüm seni. Hemen geliyorum hemen. Sana iş kitleyeceğim şimdi. Al bakayım. Bunları ütüle katla getir arkama koy. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Hemen buyurun efendim. Hemen vereyim sizin şeyleri, malzemeleri. Yeni mallarımız geldi. Onları da hemen alalım. Bu malları hemen şöyle rafa düzenleyelim. Bunlar gelsin alsınlar. Almaya devam etsinler. Bekleyen birileri var mı lan? Yokmuş. Dur lan dur. Oğlum iş iyice boka sardı ha. Kızım sen şuradan devam etsene. Niye boş duruyorsun ya orada? Bugün biraz çok yavaş mı hareket ediyorum? Ne yapıyorum? Bugün biraz harbi yavaş hareket ettik bak. Yeni mallar çıkmış. Buradan çıkanlar da var. Kızım boş durma gel. Bir sepet daha koydum buraya. Bu sepeti de hemen hallet ütüle. Buradan daha çıkan malzemeler var bak. Hemen şu elimdekileri, şunları da aşağı düzenleyeyim. Tamam bu boş paket oldu. Şunun içinde var mı? Bir tane kalmış lan. Oğlum bunu da alsaydınız bunu da şey yapardık ya.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Sesime gel.
Oğlum dükkana ne oluyor? Ağzına tükürdü mü? Gel lan buraya. Ne yaptın lan? Oğlum bu bir şey yaptı. Oğlum bu bir şey yaptı orada. Lan sen ne yaptın oğlum? Bu ne lan, bir şey yaptı bu burada. Tuvalete sıçtı gitti mi? Ne yaptı? Camımı kırmış ya. Sen ağzına tükürmedim mi ben? Bak millet bekliyor burada. Millet bekliyor bekliyor. Kıyafetleri bekliyor bak. 5 numara kim? 5 numara sensin, al da git. 2 numara kim? 2 numara sensin, al git. Siz ikiniz malzeme mi aldınız? Hemen vereyim efendim. Sen 7 numara istiyorsun. Al bakayım abi 7 numara. Kızım boş durma diyorum sana. Şunları yap bakayım ya. İlk defa öyle bir şey gördüm ya dükkanda. Dükkan komple buhar aldı anasını satayım. Ne olduğumu şaşırdım. Bir değnek sopa mopa bir şeyler mi getirsem ben, ne yapsam acaba? Bu adamlar geliyor böyle dükkanımda değişik değişik duman duman atıyorlar. Duman atılacak yer mi anasını satayım burası? Şunun üstünde tüyler vardı değil mi? Bunun sahibi gelmeden ben şunun üstündeki tüyleri temizleyeyim. Fazladan bahşiş alalım. Getir kızım getir, onu da getir. Ama bunun üstünde tüyler vardı, bunları da alalım. Aman bunların tüyü de temizlendi. Sen boş durma bak, sen boş durma. İşin bittiği zaman bana seslen, ben yeni malzemeyi getireyim. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Siz 6 numara istiyorsunuz. Az önce temizledim bak. Az önce tertemiz ettim sizin malı. Hemen şuradan bu eskileri de attım. Bunların içini doldur. Çıkanları alalım. Oh bu kızın var ya bir sürü ütüleyecek işi var. Bir sürü yapacak işi var bu kızın. Daha yeni mallar da geliyor. Hemen bunları da bunların içine atalım. Kızım geldim bak, ben sana ne diyorum, boşaldıkça söyle, seslen. Buyurun efendim. 9 numara diyorsunuz. Sizin tüyleri temizlemedim, kusura bakmayın. Hemen buraya eksik olanları yerleştirelim. Şunu götüreyim de şunun içine atayım. At gitsin ya ortalığa. Buyurun efendim, 3 numara istiyorsunuz. Hemen geldim efendim. Buyurun. Oğlum bugün işleri çok mu kalabalık? Bana mı öyle geliyor? Ben hiçbir şeye doğru düzgün yetişemiyorum. Bak elimde bir sürü şey birikti. Bence var ya o bizim kız çok yavaş çalışıyor. Olabilir, olabilir, olabilir. Benlik sıkıntı yok yoksa ben çok hızlıyım. Bizim kız yavaş çalışıyor.
Aynen kardeşim.
Hemen bunları da yerleştireyim. Sen 12 numara istiyorsun. Al efendim sana 12 numara. Kızım gel. Burada boş durma kızım. Ve ağzını yüzünü kıracağım şimdi senin. Boş durma. Hemen onu al götür. Hemen bunu koyacağım buraya. Çabuk. Aha bunu bıraktım. Mağazamız kapanmak üzereymiş. Tamam, mağazayı kapatabiliriz birazdan. Gerçi mağazam bir dakika sonra otomatik kendiliğinden kapanıyormuş ya. Hemen şunları alalım elimize. Çantama koyacağım bunları. Çantamda yer var. Orası eksildikçe buradan eklerim onların içine. Tamam, içerideki makineler söndü. Dur abi dur dur. Hemen geldim abi. Siz 10 numara istiyorsunuz. Buyurun abim. Kızım boş durma diyorum sana. Ağzını kıracağım şimdi. Bak malzemelere yetişemiyoruz. Bak bir sürü kıyafet çıktı. Malzeme bittiği zaman seslen diyorum ben sana ya. Şu elimdekilerin hepsi var ya ütülenecek. Hepsini ütüleyeceksin bunların. Al. Hepsini ütülemen lazım senin onları. Burada ütülenecek malzeme kalmadı. Hemen onu kenara al, ben de bunu buraya koyacağım. Çabuk ha. Aferin lan, sözümü dinliyor ha. Bunu da buradan alalım buraya koyalım. Bunu da buradan alalım buraya koyalım. Başka da malzeme yok. Varmış lan yıkanacak malzeme. Bu da yıkansın. O da son malzeme herhalde. Millet artık yavaş yavaş kıyafetlerini almaya gelecek. Sen de şunu buyur abim. Ulan yine dükkan kirlenmiş. Dükkan kirlenmiş. Dükkan kirli diye bana sövüyorlar. Bunların ağzına tüküreceğim şimdi. Kızım şunu da al ütüle. Bugün başımız harbi kalabalık oldu ya. Ben bir eleman daha almam lazım ha. Harbiden bir eleman daha şart. Yoksa var ya Yetişemiyorum lan ben tek başıma. Ona bakıyorum, buna bakıyorum. Buyurun efendim. 13 numara. 19 aldık pardon. Aha 13 numara. Buyurun efendim. Kesinlikle tavsiye edilir demiş. Ama oğlum yani İşimizi yapıyoruz burada, boş durmuyoruz ya. Ha, son bir tane kaldı. Onun malzemesi de yıkanıyor. Oh, 7 level olduk. Oh. Oğlum şuradan öğreticiden görev yapayım bari ya. Böyle milletten para ala ala birikmeyecek bu. Görev yapmayı da unuttuk bak, görüyor musun? Araçları yükseltme diyor. Faturayı da ödememişim ben ya. Neyse faturaları da ödeyeyim. Araç yükseltmesini daha sonra yapsak nasıl olur? Bence iyi olur. Bir dakika lan. Oğlum bu dışarıyı yapabiliyor muyduk biz? 50 lira karşılığında yap. Aha sokan. Aha yaptım ben bunu. Bunu da şimdi fark ettim ha bak. Ben de acaba orası böyle mi kalıyor diyecektim. Son anda değiştirdik. Ah be, ah be, kendi ismimizi koyduk sonunda ya. Sokan Ticaret. Bunu görüp de beğenmeyen artık ne bileyim arkadaşlar. Güzel oldu yani dükkanımız. Buyurun efendim, hoş geldiniz efendim. Siz ne istiyorsunuz? Hayırdır? 14 numarayı. Tamam bekleyin, hemen getiriyorum abi. 14 numara çıktı mı ki ya? Aha çıkmış lan. Al bakayım. Kızım biraz hızlı çalış. Biraz hızlı ütüle. Hadi bak elemanlar gelecek. Dükkanı kapatacağız hadi. Buyurun efendim, buyurun efendim. Dur bekle, şu kıza bu malzemeyi koyayım da. Siz ne istiyorsunuz efendim? 20 numara. Buyurun bakayım size 20 numara. Başka envanterimde kalmamış bak. Bunların hepsini yapman lazım. Senin ondan sonra zaten bitiyor. Aha bir efendi daha geldi. 21 istiyorsunuz. Ben 22 almışım ya. Al buyur abim. Şuradan boşalan yerler var. Oraları dolduralım. Buralarda eksik olmasın. Şuraları da doldurmam lazım diyecektim. Bu kutunun içinde malzeme bitti. Bunu at gitsin. Hemen dolduralım şuraların eksik yerlerini. Öyle sanki marketmiş gibi malzeme satışı da güzel oldu ya. Ek bir gelir oldu benim için. İşte şu görevleri de yaparsak oralardan da malzeme gelirse öyle değil mi abicim? Para kazanmamız daha bir güzelleşir. Sen ne istiyorsun lan? 18 numara al bakayım. Kızım boş durma diyorum. Daha elimde malzeme var bak. Bir tane de şuradan bir yerden çıkmış olması lazım diyecektim. Almışım onu. Tamam o son. Hangisini lan, hangisini istiyorsun? 16. Al bakayım sana 16. Jetonlu çamaşırhane almam istiyor benden de. Jetonlu çamaşırhaneyi nereden bulacağım? Ha, jetonlu çamaşırhane burası. Çamaşırhane odası planlarını aç diyor önce benden. Jetonlu çamaşırhane alt oda. 160 lira istiyor oğlum bu benden. Benim param bile yetmiyor lan buna. Acaba kredi mi çeksem ya? Kredi çeksek var ya 10 numara olurdu. Bugünkü malzemeler bitti mi kızım? Bitti herhalde. Günün raporunu alalım bakalım. Bugün 189 lira para kazanmışız.
Güzel para kanka.
Yok yok, gün geçtikçe var ya kar oranımız daha fazla artmaya başlıyor. Ya burada bir ödülüm daha varmış. Bak görüyor musun, 400 lira ödül parası geldi. Ya bu bana kan gibi gelmedi mi şimdi? Ben de diyorum bir görev daha yapmıştım ama ben bunun parası nerede falan. Oradaymış. 200 lira karşılığında bir eleman daha açtım. Neymiş bu? Kasiyer. Çok lazımdı. Hakikaten çok lazımdı bak. Aha yıkama kurutma. Lan bana bu adam lazım ya. 3. seviyeye ulaşması lazım diyor dükkanın. 3. seviyeye ulaşana kadar mecbur devam edeceğiz. Jetonlu çamaşırhaneyi açabilir miyiz lan? Açabiliriz herhalde. Bir dakika dur. Jetonlu çamaşırhane odasını açıyorum. Tamam. Sanırım oraya da Zamazingo'dan jetonlu çamaşırlar koyacağım. Millet bunlar da kendi kendine yapacak. Aha bizim kasiyer gelmiş lan. Oğlum bizim kasiyer niye erkek? Diğeri kızdı, bu niye erkek? Erkekler daha iyi matematik yapabiliyor falan gibisinden ayrımcılık mı yapıyor oğlum bu oyun? Hayırdır?
Her şeyi çözmüşsün hemen reis.
Neyse kim olduğu fark etmez. Çalışsınlar da. Nasıl çalışırsa çalışsınlar. Ha 3 tane malzememiz var şimdi. Bunları buraya koyacağım. Millet gelip burada da yıkatacak, orada da yıkatacak ondan sonra. Hemen şuraya yerleştirelim bunu. 10 numara oldu bak. Ben gitgide zaten buradan ala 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 burayı komple doldururum ben. Evet arkadaşlar bugün dükkanı açıyorum. Hadi bakayım bugün hızlı şekilde çalışıp Güzel para kaldırmamız lazım bak, çünkü cebimde 5 kuruş param yok. Hemen çıktı bunlar. Bunları buraya koyalım. Bunları da buraya koyalım. Bunların kurutulması lazım. Oğlum hani malzeme gelmez oldu. Acaba buraya mı atıyorlar? He, buraya atıp bekliyorlarmış. Helal lan size. Helal lan, yıkayın oğlum. Jetonlu çamaşırhane daha mantıklıymış oğlum. Lan alsana sen bunları. Allah Allah. Elemanın yapacağı işi ben yapıyorum. Alsana oğlum milletten şeyleri. Kasiyerliğini yap. Ağzına çakacağım şimdi senin ağzının üstüne şimdi. O kadar para verdim oğlum ben seni açmak için. Sen burada bir iş yapmayacaksan ne işime yarayacaksın lan sen? Hala almıyor ya. Senin sıkıntın ne oğlum? Hayırdır? Niye bu milletin alışverişini yapmıyor anlamadım ya. Gidip bir de ben yapıyorum, paralarını ben alıyorum. Şu kızcağız ne güzel çalışıyor burada. Sen çalışmıyorsun, ağzına.
Bak ben bu çocuğu
Ya bakıyorum bakıyorum da niye yapmadığını da bulamadım adamın ya. Neyden dolayı yapmıyor acaba? Biraz bekleyince mi alıyor acaba? Dur bakayım, biraz beklesin bakayım. Belki de biraz bekleyince alıyordur yani. Ağzına tükürdüm. Adam burada ağaç oldu ağaç. Alsana şu adamın elinden malzemeleri. Mal mıdır nedir ya? Boş yere bu adama para verdim ha. Ya içeriye gidiyorum. Adamla ilgili bir sıkıntım var diye kontrol ediyorum. Hala çalışmıyor adam. Yaramaz müşteri bölgede diyor. Ne yaramaz müşterisi lan? Lan ağzına tükürürüm şimdi sen ha. Oğlum yaramazlık yapma, ağzına tükürürüm. Ne yapıyorsun böyle değişik değişik hareketler?
Salak, yemin ederim.
Saçma salak hareketler yapıyor orada. Bir sopa falan varsa gideyim bir sopa falan alayım da şunun ağzına tüküreyim. Böyle müşteriler gelmeye devam edecek herhalde. Kızım sen de boş durma ya. Bak ne diyorum ben sana. Bana seslen diyorum. Ağzına tükürdüm. Al şu adamlar.
Delirttin lan beni.
Lan bu dükkanda delireceğim ben şimdi.
Sakin ol.
Yaramaz müşteri bilgisayarınızı kullanıyor diyor. Lan. Kalk lan bilgisayarımdan. Lan ne yapacağım bunu, nasıl döveceğim ben? Ağzına tükürdüm. Gel lan buraya. Sen malzemem yok mu zannettin? Seni dövecek bir şeyim yok mu zannettin? Sen benim bilgisayarımı nasıl kullanıyorsun?
Gel lan buraya, kaçma.
Seni de döveceğim şimdi. Sen de... Ha, buna bir şey yapamıyormuşuz lan. Yaramaz müşteri o değilmiş. Lan. Allah belanı vermesin. Bomba koymuş içine.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum ne oluyor bu dükkana? Bomba bomba koyuyorlar lan. Vallahi kafayı yedi bu bizim adamlar ha, müşteriler. Salağın biri de gelmiş bilgisayarım oturmuş, bilgisayarda uğraşıyor. Öyle değil mi teyze? Sen ne yapıyorsun teyze orada? Kızım onu bitirdiysen hemen şuna geç. Elimde bak bir sürü malzeme birikti. Hemen şuradan boşalan alanları dolduralım. Şunu da sokağa atsam belediye gelsin toplasın ya. Ben ne uğraşacağım onunla. Burada zaten işim başımdan aşkın, zor yetişiyorum millete. Gelsin belediye toplasın oradan. Hemen şuradan çıkan malzemeleri şuraya koyalım. Buradan yeni çıkanları alalım. Allah belanı vermesin. Malzeme bozuldu. Dur lan, dur lan. Benim var ya, benim acilen eleman almam lazım buralara. Yok ben yetişemiyorum yoksa. Allah'ım eleman düştü, müşteri düştü. Ay çıldıracağım, oyuna yetişemiyorum ya. Çok hızlı, çok hızlı. Lan sen de şu milletin paralarını alsana şurada. Allah çıldıracağım. Hakikaten çıldıracağım. Bu ne oğlum, bu kutular ne ya? Bu kutular ne burada böyle bomboş geziyor burada. Atın şunları dışarı. Hemen hemen kızım, hemen şunları kurutmaya devam et. Çabuk ütüle. Bir şeyler yap, ne yapıyorsan yap. Şurada kaygan zemin varmış. Hemen burayı temizleyelim abi. Millet kayıp düşmesin. Buyurun efendim, buyurun efendim. Gelin efendim, hepinize yetişeceğim efendim. Verin. Sen ne istiyorsun lan? Lan şunların paralarını al artık.
Ha bu kasiyer bu muymuş? Aa. Oğlum sen onu yapıyorsun, bunu niye yapmıyorsun? Milletin parasını almıyorsun. Aynı şey değil mi? Orada boş duracağına milletin parasını da alaydın. Neyse bu müşterilerin de parasını ben alırım artık. Yapacak bir şey yok. Elime mi yapışacak sanki? 2 dakikada dokunur çekerim. Ver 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 ver, hemen boşalan yerleri doldur. Oo, hangisi yıkama kurutma olacak? Şu yıkama kurutma olması lazım. Şuradan çıkan malzemeyi de al. Kızım boş duruyorsun bak, ağzına tüküreceğim senin ha. Elimde bir sürü mal var daha ya. Şu mallara bak ya. Geride bırakılmış kıyafetler var diyor. Nerede var? Şunların içinde falan mı var lan geride ağzınıza tükürdüklerim. Ya kadın donunu bırakmış burada ya.
Allah belanızı versin.
Şu donu götürüp satabilir miyim lan karşıdaki adama? Al hanımefendi sana don getirdim. 1 dolar geldi. <laughs> İyidir abi, 1 dolar 1 dolar. Ya bak ağzına tükürdüklerim. Şunu dışarı atıyorum ben. Bunlar ayaklarıyla içeri itekliyor ya. Şuradan çıkan malları da şuraya bırakalım. Kızım boş duruyorsun. Harbiden boş duruyorsun bak, ağzına tüküreceğim seni. Ah çalışıyor lan bu adam. O kadar laf ettik adama. Adam gerçekten çalışıyormuş ya. Adamın boş yere günahını aldık oğlum. Dükkanımız da kapanmış bu arada. Bu saatten sonra müşteri de gelip gitmeyecek zaten. Bütün iş sana kaldı. Sabahtan beri yattın yattın, şimdi çalışacaksın. Bunların hepsini ütüleyip katlayıp koyman lazım kenara. Ben de boş duracağım, şu yerleri süpüreyim bari. Yerler pislenmiş. Başka bir yerde pislik var mı? Bir tane daha pislik olması lazım. Ha diğer taraftaymış o. Kızım bitirdin mi? Bitirdiğin zaman bana seslen diyorum bak ben sana. Bitirdiğin zaman seslen, getirip yenisini bırakayım şuraya. Bu kızın başında bekleyeceğim ya, yoksa olmuyor. Yoksa bu kız hemen ütülemeyi bırakıyor. Bugünü de bitirdik de bugün de 3 seviye olamadık arkadaşlar. Herhalde ben şu aralıkta dolanacak olan eleman alabilmek için bir gün daha çalışmam lazım. Yani 3 level olsaydık hemen alacaktım da olmadı. Ama hala XP gelmeye devam ediyor. Yani hala millete böyle malzemelerini verdikçe level yükselmesi artmaya devam ediyor. Belki gün bitmeden artar mı? Yok herhalde, olmaz ya. Çamaşırhanenin 3. level olması için biraz daha beklememiz lazım. Buradan 5'er tane daha söyleyeyim ben de gelsin bunlar. Çantamda yine stoklarım. Satışlarını yaparız çantamda. Ama ben bu fiyatlarda zam yapacağım ya. Bunu her türlü... Lan! Piyasa fiyatı 2 dolarmış. Zaten ben 1,5 dolara veriyormuşum.
Ay anasını.
Millet hangi ara buna zam yaptı, benim haberim yok ya. Dur oğlum dur, bunu 5 lira yapacağım ben ya. 4 lira mı? Herhalde max 4 lira yapabilirim. Bak gene zam yapmışlar. Piyasa fiyatı 4.4 olmuş, ben 3 dolara satıyormuşum. 11 dolar yap lan. 8.80 oldu en fazla. En pahalı ben satacağım oğlum. Diğerleri çok umurumda değil. En pahalı ben satacağım. Bugünü de bitirdik mi arkadaşlar? Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Bugünü de bitirelim bakalım. Bugün neredeyse totalde 214 dolar kazanmışız. Oğlum çok iyi lan. Gitgide gelirimiz artıyor. Güzel. Bugün de günün yarısına kadar herhalde dükkanı 2 level yapmış olurum. Hemen ondan sonra yeni elemanı çağırırım. Ben yeni eleman gelir çalışır. Güzel abi. Jetonlu çamaşırhane makinelerimiz de iyi. Şu öğretici kısmında bir görevim daha var da. Milletin çamaşırhaneyi jetonları kullanmasını bekleyince açık diyor. Bunu yaptık zaten de. Paramızı vermedi. Herhalde jetonları talep et diyor. Aa dur bakayım lan. Bunun içinden alacağız demek ki jetonları. Gerçi bunların 1,5 dakikası var. Ben geri gelirim buraya ya. Aha bu çıktı. Bunu buraya koyduk. Bu da çıktı. Bunu da buraya koyduk. Sen de çık, bu da buraya koyduk. Güzel. Kızım bekle. Bugün hızlı çalışacağım. Bak dün senin yüzüne çok uzun bekledik. Bugün bunları getirip elinin altına atacağım hepsini senin. Verin abicim verin.
Bugün bırakacaksın inşallah dayı, ver ha. Aha bu bitti. Güzel. Al bakayım kızım. Hemen yenisini getiriyorum, bekle. Aha bunlar da çıktı. Şuradan bir tanesi daha mı çıktı lan, ne oldu? Yok. Hemen onu çek ha. Bunu koydum. Getir abicim, getir abicim. Abi oğlum sen kız mısın erkek misin? Bu nasıl tip lan? Allah'ı anlamadım ha. Kız mı erkek mi, değişik bir tipi var. Bunu da al bakayım çabuk. Hızlı ütüle, hızlı ütüle. Bak bunu koyacağım çabuk. Yeni malzemeler gelmiş. Hemen bunları da bunun içine atalım. Dur lan dur. Şu jetoncuların işi bitti mi? 10 saniyesi kalmış. Türlü bitmedi anasını satayım. Bitseydi içinde jetonları talep edecektim. Getirin efendim, getirin. Aha şurası bitti herhalde. Jetonları talep et diyor. Talep ettim. Talep ettim. Talep ettim. Tamam. Bakalım görevi yaptık mı? Aha görev geldi. Ödüller aldık. 150 lira para. İyi abi. İyi, 10 numara. Para paradır. Şu saatten sonra sorgulamam kaç para geldiğini. Kızım gel devam et. Boş durma orada gel. Hangisi bitti lan? Şuradan birkaçının bitmiş olması lazım. Şu da bitmiş, tamam. Kızım sana yeni çamaşırlar getirdim. Hemen al bakayım şunları da atla ütüle koy. Hemen şunları atalım abi. Kirliler gelmiş. Oğlum buraya 4 tane çamaşır makinesi yetiyor. Ben bundan sonra buraya çamaşır makinesi almayacağım ha. Direkt jetonunu alayım, millet orada uğraşsın. Otomatik olması benim için daha iyi olur. Burada ne uğraşacağım böyle. Geride bırakılmış kıyafetler var diyor. Ağzına tüydüm. Bu sefer de sütyenini unutmuşlar ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Hangi gerizekalı kadın unutuyor bunu burada? Vallahi sakat gibi bir şey ya. Neyse 1 dolar 1 dolar. 1 dolar daha kazandık kadının kıyafetlerinde. Kızım evladım boş durma, al bakayım hemen şunu da ütüle burada. Şuradan çıkan malları da şuraya atalım. Kurutulma işlemine geçsin bunlar. Kirliler geldi mi? Gelmiş. Oğlum 5 dakika durur mu zaten? Kirlisiz durur mu dükkan? Hemen getiriyorlar bak daha yeni. Getirmeye devam edin abi, devam edin. Bugün biraz daha seri ve hızlı çalışıyoruz. Verin abicim. Duvarda grafiti var diyor. Nerede grafiti var lan? Allah belanı vermesin. Senin ağzına tükürmedim. Şerefsiz çocuk. Gel lan buraya. Senin yüzüne var ya. Grafitiyle uğraşacağım. Bir de burada grafiti temizleyeceğim.
Abi çıldıracağım.
<laughs> Ya geldi dükkanımı boyadı ya. Closet yazmış bir de. Dükkanım kapalı mı benim? Ağzına tükürdüğümü. Bunu böyle temizleyebilir miyiz? Oh tamam. Ekstradan bir şey istemedi. Öyle temizleyebildik. İşte kıskanıyorlar. Çekemiyorlar benim burada fazladan iş yapmamı. İşlerim güzel ya. Hemen oraya closet mlozet yazmışlar. Artık kim gönderdiyse, hangi şerefsiz gönderdiyse onu bilmiyorum. Gel kızım gel. Boş durma burada. Çamaşırhaneyi 3 seviye yapmamız için şu görevleri tamamladığımız zaman bizim görevler olacak. Oho bir gün daha çalışacağız anasını satayım onun için. Çok saçma oldu bu ya. Kızım bak ütülenecek kıyafetler gene birikmeye başladı hep senin yüzüne ya. Sana diyorum ki biraz hızlı ol, biraz hızlı hareket et. Bak elinde bittiği zaman beni çağır diyorum, ben unutuyorum ya. Ver teyzeciğim ver. Bütün pisliğini getirmişsin gene ya. Hadi onu da çek kenara, bunu da bırakayım buraya. Hemen şuradan yeni çıkan malzemeleri koyalım abi. Başka var mı? Ver abicim ver. Ver ver. Ver hemen ver, koyayım hemen ya. Hala kirli geliyor oğlum ya. Lan saat kaç oldu? Oha daha saat 7'ymiş lan. Saat 10'a 3 dakika var daha. 3 dakikada yine bir sürü mal gelir herhalde. Şunu da buraya atalım. Aha yeni mallar çıktı. Hemen yeni kirliler de geldi. Güzel. Getirin abi, getirin getirin. Makineler boş durmasın, çalışsın. Para paradır yani. Nereden geldiği önemli değildir. Öyle değil mi kızım? Ver abicim ver. Hemen bunu da atalım abi içine. Şunu da kurutalım abi. Buradan yeni malzemeler çıktı. Ah nenenin pislik malı çıkmış buradan da ya. Kızım hadi sen onu yan tarafa al. Hah Ben de bunu buraya bırakayım. Yeni mallar çıktı. Bunu da buraya koyalım. Kurutalım. Başka çıkacak olan var mı? Şu da çıkacak bak. Bu da yıkandı. Kurutmaya atalım hemen bunu. Yeni malzemeler gelmiş. Onları da yıkayalım. Getir teyzem benim, getir. Getir teyzeciğim. Ver hemen onları da yıkayalım teyze. Hemen onları da atalım, yıkansın teyze. Kurutmadan malzemeler çıktı. Kızım bitirdin mi? Al bakayım, sana yeni malzeme koydum. Onu bitirdiysen onu al hemen. Bir dakika dur, buraya değişik biri gelmiş. O ne kız ağzındaki? Oğlum gözlere bak şunun ya. Şeytan mıdır ne? Sen bir daha benim dükkanıma gelme ya. Bir daha gelme benim dükkanıma, boş ver. Hemen şu yerleri de süpürelim. Oh, 9 level olduk lan, güzel. Meydan okumam bitseydi bir eleman daha alırdım ya. Meydan okuması daha bitmedi. Kızım ütülemeyi bitirdin mi? Yeni malzemeler getiriyorum çünkü. Al bakayım. Hızlı hızlı ütüle onları. Şuradan çıkan var mı? Yok. Dükkanımız kapanmış. Tamam. Şu elimdeki 4 malzeme de ütülenirse bitti. Bizim meydan okuma ne olmuş? Nasıl olmuş? Oho, şuna bak, daha bu dolacak da. Allah bilir ne zaman dolacak bu. Ben şu 460 liraya gideyim, birkaç tane daha malzeme alayım ya. Bomba mı var?
Aha sıçtık.
Ağzına tükür. Hangi geri zekalı koydu bunu? Senin var ya ağzına tüküreceğim, az kaldı. Sen 2 oldu 3 oldu, gidip gelip bomba koyup duruyorsun. Terbiyesiz adam. Sabotajcı koymuşlar bir de oyuna. Gidip gelip bomba koyuyor ya. Oğlum bunların fiyatını da pahalılaştırınca satılmaz mı oldu bunlar? Ne oldu? Satılıyor ya. Satılır ya. Her türlü satılır. Dur bakayım şimdi. Zamazingo'dan çamaşırhaneler sipariş edeceğim. Yine aynı şunlardan sipariş edeyim ya. Bütün parayı buraya yatırsam nasıl olur? 7 tane sipariş ettik. Bence var ya bunlar harcadığımı karşılatır bana. Kızım bir tane kaldı. Şunu da ütülesen. Ben de hemen jetonlu malzemelerimizi bırakayım oraya. Şimdilik böyle ucuz malzemelerle falan çalışıyoruz da ucuzlardan kazana kazana pahalıya geçeriz ya yavaş yavaş. Yani ben diğer taraftan fazla buranın getireceğini düşünüyorum. Bak 7,5 lira olmuş. Az mı getiriyor? Bunları toplamam mı lazım acaba lan? Ben toplamasam bunlar olur mu olmaz mı bilmiyorum ki. Neyse ben yine de bu çamaşır makinelerini aldım da işe yaramazlarsa götürür satarım ya. Ne yaptık şimdi? Bütün malları sattınız mı? Helal lan size. Bütün malzemeleri vermişler. Bugünü de bitirelim bakalım. Jetonlu çamaşırhaneye müşteri sayısı artarsa daha fazla işler olabilir derken bir dakika, piyasa fiyatı değişti diyor. Bak gene var ya, piyasa fiyatlarını değiştirip duruyorlar. 1.25 lira olmuş. Tamam, ben olduğu gibi satarım. Tamam, değiştirmeye gerek yok. Yine en pahalı ben satacağım. Terbiyesiz gene geldi ya. Sana demiyor muyum oğlum ben şu üstüne başına bir şeyler giyip de gelsene diye. Donla dışarı çıkmış ya. İnsanın biraz çevreye saygısı olur kardeşim, bu ne ya? Adam donunu sıyırmış gelmiş ya. Dayım da hala orada ya. Allah belanı vermesin sen. Sen ne geziyorsun orada? Senin ne işin var orada? Kızım hazırlıklı ol bak, yine kurutulan malzemeleri getireceğim ha, çabuk. Hızlı olman lazım senin. Hemen çıktı bak, getiriyorum. Hemen çıktı, getiriyorum. Bunu da getiriyorum hemen. Hadi bakayım hızlı bir şekilde başla bitir. Lan Pikachu sen yine mi geldin? Al bakayım. Bu da kıyafet falan getirmiyor. Önce buradan çamaşırhane ürünleri alıyor. Yan dükkanda falan mı çalışıyor? Ne yapıyor? Buradan alıp orada mı satıyor ucuz diye? Yani burada adamların işi belli olmaz. Öyle cinlik yapıyor olabilirler. Ben beklerim. Kızım onu bitirdiysen hemen bunu al. Şu kızı unutmamam lazım ya. Bu kıza malzeme vermeyi unutmayacağım. Geride bırakılmış kıyafetler var diyor. Hangisini de unuttunuz? Allah'ım yarabbim, bu sefer de donunu unutmuşlar. Leoparlı donunu unutmuş kadın. Hanımefendi sen şunu da al, 1 dolar. Oo, dükkanın kalabalığına bak. Allah. Çalışın oğlum, çalışın lan. Çok kısa zamanda iyi büyüttük dükkanı ha.
Dükkanım iyi çalışıyor ya, ben beğendim bunu. Öyle değil mi kızım? Al bakayım al, boş durma orada. Ben de burada dükkan sahibiyim ama bildiğin yıkama kurutmacılık yapıyorum yani. Şuraya bir eleman alamadım. Bir eleman alsaydım bu yıkama kurutma işini bırakırdım. Elemanlara kitlerdim bütün işleri. Ama işte bu oyunda var ya şöyle kumarhane falan. Hayır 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 hayır. Hayır gelme, kusacak herhalde dükkanıma, gelme gelme, ağzına tükürdüm gelme ha. Ucuz yırttık, ucuz yırttık. Dükkanıma gelip kusacak ya, terbiyesiz. Başka kusacak yer mi kalmadı? Onu gördüğüm iyi oldu oğlum, ne cins cins insanlar geliyor buraya ya. İpini koparan benim dükkanda. Oo, herkes bekliyor, güzel. Çalışsın abi orası. Ben var ya o otomatik çalışan yerden gerçekten çok büyük bir kar bırakacağını düşünüyorum. Burada biraz oyalanıyoruz ama orada hiç oyalanma olmuyor. Lan bir müşteri sıkıştı yazıyor. Ne sıkışmaz oğlum? Lan geri zekalı. Müşteri öyle çamaşır makinesine sıkışmış görünce aklıma kötü kötü şeyler geldi. Oğlum senin başka işin gücün yok mu lan? Senin kıyafetlerin hiç mi kirlenmiyor? Sen evde yıkamak için mi bu kadar çok malzeme alıyorsun? Ne yapıyorsun? Sadece raftan alışveriş yapmaya geliyor. Başka hiçbir şey yapmıyor ya. Yine geride bırakılmış kıyafetler var diyor. Sen ne yapıyorsun lan öyle ayaklarını falan basıyorsun çamaşır makineme? Ya gene birinin donunu bırakmış şurada ya. Başka bir yerde aha biri de tangasını bırakmış burada. Allah belanı vermesin, makineyi bozdun mu? Ben biliyorum zaten orada ayağını basıyor ya, bir şeyler yapacaktı. Belliydi böyle olacağı. Başka da kıyafetini unutan yok herhalde, tamam. Oo yeni yeni kirliler gelmiş. Kızım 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 şunları hızlıca al da yap kızım. Bugün de dükkanın kapanmasına son 30 saniye kaldı. Şu kirlileri de şunun içine atarsam ondan sonra yıkanacak malzeme kalmıyor. Şuradan çıkanları da şu kıza vereyim, hemen ütülesin. Bak boş duruyorsun ha. Harbi boş duruyorsun, ağzına tüküreceğim senin. Çamaşırhanemiz kapandı. Şunları da yıkatıp kurutup ütületip katlattırırsak işimiz bitiyor. Şurada da milletin donu kaldı. Bunları da götüreyim de şuna satayım. Ben dedim herhalde ama bugün bu görevler tamamlanmaz. 39 tane müşteriye bakmışız. 45 tane jetonluya gelmişler. 6 tane de minimal müşterisi gelmiş. Ama 50 dolar para barajını yapmışız. Bu biraz daha zaman alacak ya. Bu hemen olmaz öyle. O görevin tamamlanıp böyle çamaşırhanenin 3 level olabilmesi için birkaç gün daha gerekli herhalde. Bunu da koydum, bitti. Bugünkü işimiz bitti, tamam. Onları da sahiplerine verirsiniz, işimiz bitiyor. Aha yine faturalar gelmiş. Neyse bunları ödeyeceğiz mecbur zaten. Ne yaptık arkadaşlar? Bugünün işini de bitirdik mi? Helal olsun lan size. Son müşteriye de baktınız. Elinize sağlık. Bakalım bakalım. Jetonlu çamaşırhane 37 müşteride 94 dolar, güzel. Biz toplam 27 müşteriye bakıp 124 lira para kazanmışız. Jetonlunun geliri biraz daha düşükmüş. Benim jetonluya daha kaliteli makineler almam lazım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte çamaşırhanenin ikinci bölümünde çok güzel ilerlemeler kaydettik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.